Notcoin'de binlerce dolar kazandıktan sonra sıra Hamster Kombat'ta. Herkese selam dostlar. Coin Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber harika bir video içerisindeyiz. Bugünkü videomuzun konusu Hamster Kombat dostlar. Bildiğiniz gibi artık yeni trend tıkla kazan dostlar. Kriptoda trendler çok fazla kazandırıyor. Biz de trendlere ayak uydurmak zorundayız. Peki sıradaki trend olabilecek projeler hangisi? Bunları bulmanın yolundayız. Dün çok güzel bir haber geldi. Hamster Kombat tarafında Ton ekosistemiyle işbirliği yaptığını duyurdu dostlar. Bildiğiniz gibi Notcoin'de Ton ekosistemiyle işbirliği yapıyordu ve Binance'de listelendi. Çok güzel paralar kazandırdı ve sadece telefona tıklayarak kazandırdı. Sıradaki kazanç adresimiz neden Hamster Kombat olmasın? Gelin Hamster Kombat nedir? Nasıl daha fazla kazanç sağlayabiliriz? Bunun yollarını hep birlikte öğrenelim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz dostlar. Gelin hızlıca videomuza geçelim. Evet, telefonumuzun ekran kaydını başlattık. Telefonumuzu zaten burada görüyorsunuz. Öncelikle bir Hamster Kombat'a kayıt olmamız gerekiyor. Peki nasıl kayıt olacağız? Açıklamalarda Hamster Kombat'a kayıt olabileceğiniz bir link var. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak Hamster Kombat'a kayıt oluyorsunuz. Bu birinci aşama. İkinci aşama, Telegram'a girdikten sonra Play tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi direkt Hamster Kombat uygulaması başlıyor. Ben dün geceden beri biraz karıştırdım. Hani ne gibi avantajları var, nasıl ilerleyebiliriz gibi. Bunlara ekip arkadaşlarımızla beraber birazcık kafa yorduk ve çok güzel bir yol haritası çıkarttık kendimize arkadaşlar. Hamster Kombat'ta saatlik kazanç uygulaması var dostlar. Peki bu saatlik kazanç uygulaması ne? Bildiğiniz siz Hamster Kombat'ta aktif olsanız da olmasanız da Hamster Kombat size saatlik bir kazanç veriyor dostlar. Önceliğimiz bu saatlik kazancımızı gerçekten bir üst seviyelere çıkartmak. Peki nasıl çıkartacağız? Şu an oklar da gösteriyor. Mine seçeneği var. Mine seçeneğine geldik. Burada dört farklı seçenek var ve üç kart görüyorsunuz. Öncelikle kartlardan başlayalım. Kartlar her gün saat on beş sıfır sıfırda yayınlanacak. Biz sizlere Telegram grubumuzdan bu kartları nereden bulacağınıza dair bilgileri her gün saat on beş sıfır sıfırda paylaşacağız. O yüzden açıklamalar kısmına Telegram kanalımızı bırakıyorum ki siz uğraşmayın. Biz sizin yerinize direkt kartların yerlerini söyleyelim. Açıklamalar kısmında Telegram gruplarımıza katıl, yanında da bir link olacak. O linke tıklayarak tüm Telegram kanallarımıza katılacaksınız dostlar ve biz size orada her gün on beş sıfır sıfırda kartların yerlerini söyleyeceğiz. Burada hemen şöyle telefona geçeyim ben de. Burada dört farklı seçeneğimiz var. Market, P R and Team, Legal ve Special olmak üzere dört farklı seçeneğimiz var arkadaşlar. Buradaki seçenekleri yükselterek saatlik kazancımızı yükseltebiliyoruz. Burada hepsini yükseltmek çok mantıklı değil. Kafanızda bir oran kurun. Onda birini veriyorsa o okeydir. Örneğin Hamster Book var. Sağ üst tarafta görüyorsunuz. O iki bin yedi yüz elli altın istiyor ve saat başı karı altı yüz altı gold. O yüzden bunu yapmak mantıklı. Hemen ne yapıyorum? Seviye atlat diyorum. Benim saatlik kazancım altı yüz altıdan yedi yüz on sekize çıkıyor Hamster Book için. Bir geri geldim. Sağ üst tarafta şu an benim saatlik kazancımı görüyorsunuz. Saatlik kazancım beş nokta otuz dört K arkadaşlar. Ve ekrana tıklayarak da her zamanki tıkla kazan uygulaması gibi Ben burada Hamster Kombat puan kazanabiliyorum. Peki ekrana tıkladığımda daha fazla gold gelmesi için ne yapacağım? Sağ aşağı tarafta boost seçeneği var. Bu seçeneğe tıkladım. Burada multi tap butonu var. Eğer ben multi tap butonuna bastığım zaman her basışımda bana getirisi daha fazla oluyor. Örneğin yedi level yaparsam her tıkladığımda bana şu an dokuz iken on puan verecek dostlar. O yüzden bence multi tap seçeneği de önemli. Enerji limiti ise enerjimizin barını arttırıyor dostlar. Enerjimiz daha az. Peki Hamster Kombat'ta başka kazanç yolları neler? Mine seçeneğini anladık. Burada saatlik kazancımızı yükseltiyoruz dostlar. Günlük kombomuzu yaparsak üç kartı toplarsak bize beş milyon puan veriyor. Tren seçeneğimiz var. Arkadaşlarımızı davet ederek bir kazanç sağlayabiliyoruz. Normal bir şekilde arkadaşlarımızı davet edersek beş bin puan. Eğer Telegram Premium varsa ve Telegram Premium ile arkadaşlarımızı davet edersek yirmi beş bin puan kazanıyoruz arkadaşlar. Earn seçeneğimiz var. Burada günlük ödüller var Daily Rewards tarafında. Günlük girerek buradan claim edebiliyoruz günlük ödüllerimizi. Ve aşağı tarafta da görevlerimiz var. Join your Telegram channel demiş. Telegram kanalımıza katılarak beş bin puan kazanabiliyoruz. Ve aşağıda diğer farklı seçenekler var. Airdrop kısmı ise claim edileceği zaman aktifleşecek arkadaşlar. Şu an aktif değil. Ofis dolu olduğu için ben de bir böyle Konya'da piknik alanına geldim. Sağım solum dolu. Biraz çekiniyor insan gerçekten insanlar içinde video çekerken. Neyse biz konumuza devam edelim. Başta da söylediğim gibi dün Hamster Kombat Ton ekosistemi ile alakalı bir paylaşım yaptı. Notcoin'de bildiğiniz gibi Ton ekosisteminden yani Telegram tarafından gelmişti. Bu yüzden hype'ı takip etmek zorundayız, kazanç sağlamak zorundayız. Notcoin'den cebimize güzel para girdi. Hamster Kombat'ta neden girmesin? Tamamen mantığımız bu olmalı dostlar. Hamster Kombat'ta tamamen olay bu. Dediğim gibi burada önemli olan üç kart. üç kartla biz sizlere günlük olarak Telegram kanalımızda paylaşacağız. Telegram kanalımızda açıklamalar kısmından katılmayı unutmayın. Hamster Kombat'ta bu şekilde dediğim gibi bir hype var. Notcoin'den binlerce dolar para kazanmıştık. Hamster Kombat'tan neden kazanmayalım? Amacımız kripto para piyasasında trendi takip etmek. Trendi takip ettikçe ister istemez paralar kazanmaya devam edeceğiz. Siz de trendi kaçırmak istemiyorsanız bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.